Şimdi Filistin meselesi Türkiye'de aslında tarihsel arka planına bakıldığında bu konuyu gündeme taşıyan sol sosyalist hareketler var, geçmişe dayalı. İşte daha sonra belki Filistin'in işte temsiliyet tartışmaları yaşanmaya başladığında biraz daha işte İslami gruplar, dernekler de konuyu sahiplenmeye başladı ve bu hep bir tartışma konusu oldu. Filistin meselesi her gündeme geldiğinde hem solcular hem İslamcılar işte eylem yapıyorlar, sokağa çıkıyorlar. Tabii önce size solun bu konuya bakış açısını sormak istiyorum. Sol Filistin meselesini nasıl ele aldı bugüne kadar? Bir tarihsel arka planını anlatın, sonra biraz güncele gelelim.
Yani sol Filistin meselesi esasen dünyanın gündemine solla girdi. Yani sol hareketler, devrimci hareketler, sosyalist hareketler, laik hareketler Filistin meselesini dünyanın gündemine taşıdı. Yani sol Filistin'i Orta Doğu devrimci çemberinin bir merkez üssü olarak değerlendirdi geçmişte ve Filistin davasının en samimi, en yürekli taşıyıcısı olmaya çabaladı. Türkiye'li devrimciler de bu çabanın dışında kalmadı. Denizlerden Mahirlere hepsi Filistin davasının bir parçası oldular. Filistin'e gidip İsrail'e karşı savaşan devrimciler oldu. Hayatını kaybeden devrimciler oldu. Doğal olarak Filistin meselesi solla özdeşleşen bir meseleydi ve sol bu meseleyi emperyalizme karşı bir mücadele meselesi olarak görüyordu, ele alıyordu. Yani Arap-İsrail çatışmasından öte emperyalizme karşı ezilen bir halkın direnişi, ezilen bir halkın mücadelesi olarak görüyordu. Çünkü İsrail devleti tarihsel arka planını okuduğumuzda, gördüğümüzde biliyoruz ki emperyalizmin bir uç karakolu olarak bölgeye taşındı, bölgede istihdam edildi, bölgeye yerleştirildi. Yani bu çok son derece somut bir biçimde görülüyor. Önce İngiltere bunun önderliğini yaptı. Sonra ABD bu işi İngiltere'den aldı. Zaten İsrail devletinin kurucuları da hep bir emperyalist devleti yanına alarak Filistin topraklarına yerleşmeyi esas aldılar. Bunun için çaba gösterdiler. Bir tür barbar Asya'ya, barbar Orta Doğu'ya, Batı adına medeniyet getirme misyonuyla kendilerini tanımladılar, ifade ettiler. Filistinlileri sürekli sürerek, baskıyla, şiddetle, değişik entrikalarla, savaşla Filistin topraklarını gasp ederek orada bir Siyonist devlet inşa etme çabası içerisine girdiler. Sonuçta bu süreç devam ediyor. Sol burada ilkeli durdu. Hep Filistin halkının demokratik, tarihsel kimlik hakkının yanında yer aldı. Tarihsel direnişinin yanında yer aldı. Filistin halkının özgürlüğünden ve bağımsızlığından yana yer aldı. Geçmişte de böyleydi, bugün de böyle. Bu tarihsel çizgisini ilkeli olarak sürdürmeye devam ediyor. Solun tarihi Filistin halkıyla dayanışma tarihidir aynı zamanda.
Peki burada işte son süreçte Türkiye'de İslamcılar da sahiplenmeye başladı. Son meselede tabii ki Hamas'ın bir meşruiyet tartışması yaşandı. Bu konuda ayrıştığı noktalar neler solun İslamcılarla?
Şimdi tabii dünyadaki sol ve Türkiye'deki solun gerilemesine, daha doğrusu Sovyet Sosyalist Cumhuriyeti ile yenilmesiyle beraber sosyalizmin bir tarihsel döneminin bitişiyle beraber tabii dünyada sol hareketler, sosyalist hareketler de zayıfladı. Malum bir yeşil kuşak stratejisinin ABD emperyalizmi tarafından bölgeye dönük uygulanan yeşil kuşak stratejisinin meyveleri ortaya çıkmaya başladı. Çünkü ABD emperyalizmi Filistin'de dahil bölgede sol, sosyalist, devrimci örgütlere karşı İslamcı yapıların geliştirilmesini, güçlendirilmesini esas aldı. El Fethi'ye, FHKC'ye, FDHKC'ye karşı İslamcı örgütlerin gelişmesinin önünü açtı. Bir tür besledi bu tür örgütlenmeleri. Çünkü laik ve devrimci demokrat örgütlenmeler Filistin halkının meşruiyetini ve direnişinin meşruiyetini uluslararası kamuoyuna taşıma kapasitesi yüksek olan hareketlerdi. Hamas türü çizgilerin gelişmesinden İsrail devletinin muradı meseleyi bir tür Yahudi-Müslüman çatışmasına sokmaktı. O yüzden Hamas'tan beslendi, Hamas'ı besledi. Çünkü bu meseleyi bir Yahudi-Müslüman çatışmasına, bir dinler savaşına, bir inançlar savaşına taşıması aslında İsrail Siyonist devletinin işine gelen de bir politikaydı. Süreç böyle gelişti. Doğal olarak devrimcilerin, solun, sosyalistlerin bugün de bile dikkat ederseniz Filistin'e sahip çıkanlar, İslamcı kanattan sahip çıkanlar meseleyi bir inanç meselesi, inancımızın gereği olarak Filistin'e sahipleniyoruz duygusuyla veriyorlar ve hilafet sloganları da atılıyor. Ama solun buradaki çizgisi sol Filistin meselesini bir emperyalizme karşı mücadele meselesi olarak görüyor. Bir insanlık meselesi olarak görüyor. Bir inanç meselesi, bir dinler meselesi olarak görmüyor, ele almıyor. Ezilen bir halkın, topraklarından sürülen bir halkın özgürlük mücadelesi olarak görüyor ve İsrail devleti ve arkasındaki ABD emperyalizmine karşı bir mücadele çizgisi olarak sorunu ele alıyor. Bu sorunu ele alış tarzı İslamcılarla devrimcilerin arasındaki farkı ortaya koyuyor. Hamas da İslamcı bir yapı. İçeride büyük bir baskı kuruyor. Şeriatçı bir rejimi savunuyor. Şimdi tabii değişik İslami direniş, Filistin direniş hareketleri var. Hamas bu konuda az önce de söylediğim dünyadaki gelişmelerle birlikte ve aynı zamanda siyasal İslamcılığın emperyalistler tarafından Orta Doğu'da önünün açılmasıyla beraber devrimci hareketlerin geri çekilmesiyle ortaya çıkan ve direnişe bu noktada damga vuran bir hareket oldu. Ama işte hem Hamas'ın radikal bütün İsraillileri yok edeceğiz çizgisi, hem Siyonist radikal, faşist, militarist, ırkçı İsrail devleti ve son olarak Netanyahu hükümetinin çizgisi hiçbir Filistinliye yaşam hakkı yok. Hiçbir Filistinliyi yaşatmayacağız çizgisi. İki uç çizgi esasen sorunu zaten var olan, derin olan sorunu daha derin bir noktaya doğru taşıyor. Burada bizim açımızdan esas olan, sol açısından, devrimciler açısından esas olan hem İsrail'deki devrimci, demokratik, sol, laik duyarlılığı ve Filistin'le bir arada barış, Filistinlerle bir arada barış içerisinde ve Filistin'den vatan ve devlet hakkını savunan kesimlerle hem de Filistin içerisinde Filistin toplumunun laik, demokratik, İsrail yurttaşlarıyla bir arada yaşamı savunan devrimci demokrat kesimleriyle birlikte bir ortak yaşam umudunu geliştirme konusunda bu duyguları paylaşan kesimlerle bir diyalog, bir ilişki düzlemi geliştirmeye çalışıyor. Ama Filistin halkının kendi kaderini bağımsız bir biçimde, bağımsız bir devlet olarak, özgür bir Filistin olarak ifade etmesinin her zaman yanında yer almaya da devam ediyor. Yani bizim çizgimiz işgale karşı duruş çizgisidir. Yani burada ilkeliyiz, sol ilkelidir. Solun tarihinde burada herhangi bir yamukluk yoktur. İşte bakın, Irak işgal edildiğinde o işgale de karşı çıktık. Saddamcı değildik. Afganistan işgal edildiğinde Afganistan'a da karşı çıktık. Talibancı değildik. Suriye işgal ve iç savaş sürecine sokulduğunda oradaki işgale ve iç savaş sürecine de karşı çıktık. Esadçı değildik. Bizim çizgimiz solun çizgisi, emperyalizme karşı bir mücadele çizgisi, emperyalizme karşı halkların eşitliği ve özgürlüğüne dayanan bir Orta Doğu mücadelesi çizgisi.
Alper Taş, çok teşekkür ediyorum. Kapanış çok önemliydi. Solun bakış açısı açısından. Suriye'de Esadçı değildik, işgale karşı çıktık. Afganistan'da Talibancı değildik, işgale karşı çıktık. Filistin'de de Hamasçı değiliz, işgale karşı çıkıyoruz solcular.
Evet, o Hamas boyutunu da, evet, Hamas'ın direnişinin arkasında çok büyük bir öfke var.
Sosyalistler olarak diyorsunuz.
Çok büyük bir kuşatılmışlık var. Bunu görmek gerekiyor ama biz Filistin direnişinin, Filistin halkının tarihsel direnişini sahipleniyoruz. Hamas'ı sahiplenmiyoruz. O çizginin ayırt edilmesi gerekiyor. Hamas ideolojisine yakın değiliz. Biz Filistin'in demokratik, özgür, laik geleceğini savunuyoruz. Fakat oradaki şiddetin bu noktaya gelmesinin esas sorumlusunun da İsrail Siyonist devleti olduğunu da vurgulamaktan asla vazgeçmiyoruz. Mesele işgale son verilmesi, bağımsız bir Filistin devletinin inşa edilmesinden geçiyor sorunun çözümü.